yüz dokuz numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi yirmi sekizinci sıra adayı Nurhan Ali Arif, Bağdat Yolu Caddesi'nde kermes açılışını yaptı. Kermese yüz dokuz numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi on altıncı sıra adayı Leyla Fahrettin Hancı ve yirmi dördüncü sıra adayı Işıl Süheyl'in yanı sıra Türkmen kadınlar katıldı. Kermese katılan Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Hişam Bayraktar seçim çağrısı yaptı.
Bugün burada bir su xeyri yapıptı. Bu su xeyri de geldik kendisini ziyaret ettik. Bu açılışı yaptık, yapmış olduk o yüzden beraber. Temennimiz odur, bütün milletimiz seçime katılsın. Temennimiz odur, milletimiz seçime gittiği zaman değerli insanlarımızı seçsinler, bizler kimleri seçirler. Ve İnşallah bizim listemizde otuz aday var, otuzu da birbirinden değerlidir. Ve bu, bunu da milletimiz bunu bilmesi lazımdır. Bu millete, bu toprağa, bu Kerkük'e sahip olmadığımız zaman, seçime gitmediğimiz zaman burada azınlık durumuna düşeceğiz, burada zor durumlar yaşayacağız. İnşallah biz umudumuz var milletimizde her zaman bizim arkamızda duruptu ve bundan da sonra da arkamızda duracaktı.
Aday Nurhan ise Türkmenlerin Kerkük'teki ağırlığını ispat etmek için sandık çağrısı yaptı.
Türkmen milleti bu e, gelin e, sandıklara oy verin ayın on sekizine, gelen ayın on sekizine lütfen, çünkü bizim e, bu seçmemiz en önemli seçmedir. Meclis muhafazada gerek biz utağın, gerek birliğimiz, heviyemizi ispat edağın. Etmesek zarar ederiz, etmesek hasar ederiz, etmesek gerisi gelir yerimize. Ondan nedemet çekeriz. Ee, onun için ben yani davet edirəm herkesi, bu sokul xeyrini kurduk. Milleti toplamak hatırı için, milleti teşvik etmek hatırı için e, rica ederim lütfen bu e, seçimi geçirtmeyin.